Merhaba sevgili takipçiler. Bugün size bahçeden sesleniyorum. Burası Senir bölgesi. Genelde gübre videolarımızı buradan çekiyorduk. Burası geçen yıl budanmıştı. Güzel bir şey olmuş. Bu yıl Biraz Çiftçi 2024 yılında ne kadar kazandı ve 2023 yılında ne kadar kazanmıştı? Onun videosunu çektim. Ondan önce biraz süreçle ilgili bilgi vermek istiyorum. Süreç nasıl geçti, fiyatlar ne durumdaydı, neden böyle oldu gibi bunlara yanıt vermek istiyorum. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Geçen yıl eğer her şey yolunda giderse bu kazancı 1 milyon ve üzerine taşımak mümkün diye bir video çekmiştim. Bu sene ben o videoyu çektikten sonra benimle dalga geçtiler 1 milyon mu diye. 1 milyon değerini kaybetti ayrı mesele ama bu sene 1 milyonun üzerine çok rahat bir şekilde o dalga geçen arkadaşlar da ulaştı diye düşünüyorum. Şimdi yeni dalga geçecekleri bir tutar söyleyeceğim. 5 milyon. Seneye 5 milyon ve üzerine taşımak gayet mümkün olacak diye düşünüyorum ve öyle hedef koydum. Şimdi fiyatlar bu sene 55 ve 145 bandında gerçekleşti. Tabii ki ortalama 100-120 bandına sıkışmıştı. Kiraz bittikçe o 130-140 bandına taşındı. Sonra tekrar hızlı bir şekilde 50-60 bantlarına geldi o yeni kiraz cinsleri 60-65 bandında satıldı. Yani kirazın bu şekilde iyi fiyat olması tabii ki piyasadaki arzla ilgili. Piyasada muhtemelen o firmalar yurt dışına ihraç ettiğimiz için yeterli tonajı tamamlayamadı ve burada büyük bir talep oluştu. O da fiyatları yukarı çekti. Benim tahminim 50-70 aralığıydı ama o aralık çok hızlı bir şekilde geçildi. Çünkü aşırı talepleri varmış. Ben onu tahmin edemedim. Bu sene bizim ortalamamız 94. Beklediğimin üstünde iyi bir fiyat. Tabii ki tonaj olarak geçen yıla nazaran yarı yarıya diyebiliriz. Ama şey olarak kıyasladığımız zaman yani ikinci miktarı daha az çıktı. %8, %9 bandında çıktı. Geçen sene %25 çıkmıştı. 20 tonluk bir kirazda yani 14-15 tonu iyi, 5 tonu ikinciydi. Bu sene 10-11 ton birinci kalite sattık. İkinci kalitede 1 tondu. Bu skalayı yakaladık. Bu güzeldi. Fiyat toplam tutar olarak da 1 milyon 335 bin gibi bir tutar tuttuk. Tabii ki maliyetler ve işte ortaklara pay şeklinde onları da düştüğümüz zaman Net kazancımız belli bir orana geldi. Geçen seneye göre baktığımız zaman iki katı gibi gözüküyor net kazanç. Alım gücü açısından Türkiye genelinde veya dünya genelinde kıyasladığımız zaman alım gücümüz pek aşağı düştü. Ama miktarsal olarak yukarı arttı. Yani ENAG'ın enflasyonunu da kıyasladığımız zaman aslında çok da bir şey kazanmadık. %17 ya da %20 gibi bir kazancımız olmuş oldu. Tabii ki burada bir maliyetimiz, bunların dışında böyle bir harcamamız yok. O harcamamız olmadığı için veya sosyal alanlara daha fazla ayırmadığımız için buradan kazançlı çıktık diyebiliriz. Onun haricinde bu işi tabii ki hobi yapan emekliler var. Ondan sonracığıma işte parasal olarak paraya ihtiyacı olmayıp hobi olarak yapanlar var. Bunlar da hobi olarak kazandığı için onlar daha kazançlı çıktı diye düşünüyorum. Çünkü adam hobi amaçlı yapıyor. Yani bir vakit şey yapmak için, geçirmek için yapıyor. Dolayısıyla paraya da ihtiyacı olmadığı için ekstra bir para gelmiş gibi seviniyor. Ama bizim gibi biraz daha bu işi para için yapanlar, işte ne bileyim kendini bir şekilde bir yerlere ekonomik olarak, sosyal olarak taşımak isteyenler, yani bu enflasyon karşısında pek kazanmış gibi gözükmüyor. Ben genel olarak yatırımlarımı toprağa yapmak taraftarıyım. Hem genç olarak hem de bir kazanç yönü olarak orayı gördüğüm için toprak yatırımı daha ön planda tutuyorum. Bu kazancımla herhangi bir toprağa şu anda yatırım yapamam. Yani kendi bölgemi bırak, yani farklı ucuz olan bir bölgeden de alamam. Çünkü diğer ihtiyaçlarımızı gidereceğiz. Ondan sonra kalan para zaten belli oluyor. Onunla da pek fazla yatırım yapamayız. Bu yüzden yatırımlık bir para kazanamadık. Ha, bunu seneye eğer 5 milyon hala 5 milyon değerinde olursa ve biz bu rakamı, hedefi yakalarsak o zaman artık toprak yatırımı yapabiliriz diye düşünüyorum. Bu videoyu çekmem, yani kazanç ve geçmişle kıyaslamam, bu işi yapacak olan belki gençler vardır ya da ne bileyim belli anasından babasından kalan topraklar vardır. Orayı değerlendirmek istiyor. Kirazla uğraşılır mı? Kiraz kazandırır mı? Tabii ki bu hangi bölgeyle yakınsanız orayla ilgili ama genel olarak Türkiye'nin çoğu yerinde kiraz yetişiyor ve Türkiye'nin çoğu yerinde kiraz yetiştiği için kiraz zaten onun için para etmiyor. O da ayrı bir şey. Bizim burasının bir özelliği son turfanda olması ve dolayısıyla talebin o oranda artması bizim için cazip ama diğer bölgelerde kirazın tam orta mevsimine denk geliyorsa yapmak mantıksız. Ha, bu illa kiraz olacak diye bir şey yok. Erik de yapılabilir, elma da yapılabilir. Son dönemde Başka aronya meyveleri çıktı. Bu tür şeyler yapılabilir. Hani genel olarak çiftçiliğin zorlukları veya mücadelesiyle ilgili bir video çekmeye çalışıyorum. Bu da bizim kazanç şeyimiz, yani tatmin edici veya değil. Bunu izleyen tabii ki sizler karar vereceksiniz ne kadar tutarın tatmin edici olup olmadığını. Yani ben enflasyonla kıyasladığımda tatmin edici olmadığını düşünüyorum. Tabii ki bunu kendi durumuna göre kıyaslarsan tatmin edici ama diğer ülkelerle veya diğer şehirlerle rekabet halinde değerlendirirsek, yani A sektörü, B sektörü, C sektörü olarak kıyaslarsak, bu çiftçilik sektörü C sektörü olarak düşündüğümüz zaman diğer A sektörüne göre biz kazançlı mıyız, değil miyiz? Onu hesaplamamız gerekiyor. Yani mesela yurt dışındaki adamın, çiftçinin alım gücüyle bir kere kıyaslamamız gerekiyor. Ondan sonra da diğer sektörlerle kıyaslamamız gerekiyor. Yani diğer çiftçiden farkımız ne ki biz daha az kazanalım ya daha az alım gücümüz ve daha sosyal olanaklarımız az olsun. Bunları sorguladığımız zaman kendi sosyal alanımıza ve ekonomik refahımıza daha iyi sahip çıkarız ve daha sorgularız bazı şeyleri. Niye daha fazla kazanmayalım ya da niye daha fazla kazandıran bir sektörle uğraşmayalım diye. Bu da bizi ilgilendiğimiz alanla ilgili daha verimli olmaya iter. Yani şu an ben kendi iç bölgesinde kıyasladığımız zaman, yani bu coğrafyayla kıyasladığımız zaman verimle ilgili bir sıkıntı olmadığını düşünüyorum. Ama diğer yurt dışındaki çiftçiler ve diğer sektörlerle kıyasladığım zaman, enflasyonu da üzerine koyduğumuz zaman şu an bir şey kazandığımızı düşünmüyorum. Yani sonuçta tabii ki tatmin edici değil. Genel kıyaslamada, bölgesel kıyaslamada gayet tatmin edici ve yeterli. Dedikten sonra evet, 2024 yılında ne kadar kazanmışız? Bunu 2023 yılında nasılmış? Bu şekilde göreceğiz. Slide'ı izleyin ve yorum yapıp beğenmeyi unutmayın ki genel olarak emeğimiz farklı yerlerde farklı şekilde görülsün. Takdir ediliyorsa takdir edilsin, eleştiriliyorsa eleştirsin, şu yanlış, bu yanlış, şu doğru, bu doğru densin ki biz de kendimizi ileriye atalım. Şimdilik görüş ve fikirlerim bu kadar. İyi izlemeler diliyorum.
Biraz Çiftçi 2024 sezonunda ne kadar kazandı? Siyah kiraz birinci kalite 11.232 kilogramını 94.62 ortalamayla satmışız. 1 milyon 62.820 TL gelir elde etmişiz. Beyaz kiraz 6.633 kilogramını 28.57'den satmışız. 189.570 TL gelir elde etmişiz. Vişne'de ise 1106 kilogramını 41.83'ten satmışız. 46.275 TL gelir elde etmişiz. Elmada ise 10.270 TL gelir elde etmişiz.
Toplam gidere baktığımız zaman yine en büyük kalem işçilik 283.500 TL. Bunu ikinci olarak ilaç ve gübre takip ediyor. 113.090 TL. Makine ekipman gideri 15.000 TL. Sulama ve bakım maliyeti ise 7.000 TL. Diğerlerine göre bu ikisi çok düşük kaldı. Bu diğer alternatif yatırımlarla ilgili. 2024 yılında yıllık bazda baktığımız zaman ne kadar net kazanç sağlamışız? Toplam gelir 1.335.675 TL, toplam giderimiz 418.590 TL, ortaklara pay 204.000 TL, bağış 10.000 TL, sigorta primi 82.810 TL, net kazancımız 620.274 TL olarak gerçekleşti. Aylık bazda baktığımız zaman 51.689 TL olarak gerçekleşti. Yıllık bazda kıyaslamalı olarak baktığımız zaman siyah kirazdan 2023 yılında 485.425 TL kazanmışız. 2024 yılında 1.089.465 TL kazanmışız. Aradaki artış %124'lük bir artış. Beyaz kirazda %35 olmuş. Vişne'de %10 düşmüş. Elma'da %58 düşmüş. Bunlar biraz daha yıllık bazda baktığımız zaman yılın mevsimin geliriyle veya gideriyle ilgili. Burada 2023-2024 giderlerini kıyasladığımız zaman işçilik 2023 yılında 255.000 TL'ymiş. 2024 yılında 283.000 olarak gerçekleşmiş. Fark %11. İlaç gübrede %127'lik bir artış olmuş. Büyük bir artış. Makine ekipmanda %18, sulamada %72'lik bir düşüş var. Bu alternatif yatırımlarla ilgili dediğim gibi. Yani her sene sabit yatırımlar yapılmıyor. Boru ekipman alınmadığı için, makine ekipmanda arıza çıkarmadığı vesaire gibi durumlar olduğu için düşüş olması normal. Burada da toplam gelir ve gidere baktığımız zaman 2023 yılında 701.940 TL, 2024 yılında 1.335.675 TL, %90'lık bir artış var. Giderlerde %20'lik bir artış var. Net kazançta %119'luk bir artış. Aylık kazançta ise %117'lik bir artış var. ENA'nın enflasyonuna baktığımız zaman 100.88. Tabii ki buradaki kazanç takdiri sizin.